Herkese selamlar. Yepyeni bir demo videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Stray Souls'u oynayacağız. Steam Next Festival'inde keşfettiğim oyunlardan biri de buydu. Daha öncesinde tırmanma simülatörü videosu yayınlamıştım. yirmi yedisine kadar oynayabiliyoruz, deneyimleyebiliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam bu oyunları Steam sayfasında, ana sayfada oyunları keşfedebilirsiniz. Daha fazlası da vardır ancak benim en beğendiklerim, gözüme hitap edenler ve sizlerin de beğenebileceğinizi düşündüğüm oyunlardan ikincisi Stray Souls'tu. Kendisi korku türünde, gerilim türünde bir oyun. Bakalım. Parlaklık ayarı çok açmayacağız açıkçası. Parlaklık ayarını çok açmayı düşünmüyorum açıkçası. Şöyle idealdir ya. Bu parlaklık gayet iyidir. Pek fazla bir şey yapmayacağım. Bakalım bizleri neler bekliyor. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bu sayede sizler de Jaeger ailesine katılıp Jaeger olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Hemen şuradan ayarlara bakacağız kısa kısa. Ne var ne yok. Alt yazılarımız açık. Tamam. Başka bir şey yapacak mıyız? Hemen şöyle bakalım. Türkçe var mı diye bakalım. Türkçe her zaman olduğu gibi sanırım yok. Biz şöyle İngiliz yapalım, tamam mı? Bu türde kalsın. Anlayabilelim çünkü. Tamamdır. New Game diyorum ve Stray Souls'a demosuna bakacağız. on beş dakika ila yirmi dakika arasında bir oynanış olacağını düşünüyorum. Herkese keyifli seyirler. Umarım biraz bizi gerer. Gerilim sahneleri vardır umarım. Oyunda puzzle'lar olduğundan da bahsediyordu. Bir dakika, e, bir dakika. Ben şurada bir ayarlarda düşüşler yapacağım. Quality Epic'ten ben bir high'a, hatta medium alayım, tamam mı? Kasmalar olmasın, sizlere güzel bir video sunayım. Bu ayarlar idealdir abiciğim. İzliyoruz. Bir ara sahnemiz var.
Stay close. Don't need you wandering off and getting killed.
Kapalı. Aha, iki karakter var.
<laughs> Okay.
Marta'yı takip et.
You can be bossy.
Bakalım, patron sensin. Neler bulacağız bakalım.
Shit, it's an electric leak.
Dedektifli bir oyunu mu? Buna benzer bir şey herhalde.
Guess we gotta get power up and running before we do anything else.
Oyun güzel görünüyor grafik bakımından.
Wonder what happened here.
Whatever it is, it can't be good.
You said it, buddy. This place gives me the willies. It looks deserted.
İncelemeye geldik burayı. Burada neler olduğunu dönmeye çalışacağız.
Let's check around and see if there's another way in.
Neler döndüğünü anlamaya çalışacağız anladığım kadarıyla. Bakalım nereye gidiyorsun? Keşfedeceğiz. Buraya nereden gelebiliriz? Bunu mu bulmaya çalışacağız galiba? Burada bir polis aracı da var. Ee, buraya bir ekip gelmiş daha öncesinde anladığım kadarıyla. Ancak onlar e, bu araca geri dönmemişler. Orada kalmışlar. Ne oldu orada? Neler oldu? Burası polis karakolu. Ha, tamam. O zaman bu aracın burada durması mantıklı. Karakola geldik. Karakolda ne yapabiliriz?
Great. I thought there'd be a Here.
Çok güzel. Bu kapı da mı açılmıyor?
Maybe the gate is open?
Niye denemiyoruz oğlum?
No harm in trying.
Yanından geçiyoruz. Bu kapıyı da aç- açamayacaksınız yalnız.
Damn it. I don't know what to do next, but we gotta find a way in.
Bu kapıları açmamız lazım. Oyunun olayı zaten e, bu kapıları açmak üzere. E, tırmanacağız. E, tamam. İzin ver. Bu koşuyor abi. Buraya tırmanmam gerekiyorsa nasıl tırmanacağım acaba? Böyle bir şey değil. Ne önerirsin? Arkaya da güzel bir gerilim şeyi koymuşsunuz ha. Nasıl yapabiliriz? Oğlum bir şey yapmamız lazım ama ne yapacağız anlayamadım. Şöyle koşalım, bu kapıyı denedik mi biz açmayı? Burası kapalı. Giriş yok gibi. Yerdekilerle etkileşime girebiliyor muyum? Girebiliyorum. Vay. Vay. Ne aldık oğlum? Bir şey aldık ama ne aldığımızı anlayamıyoruz. Oraya gidemiyoruz. İzin ver canım. Nereye gideceğim ben? Ee, buradan bir yere gitmem lazım. Okey. Araştıralım biraz. Biraz etrafı dolaşalım. Burada almam gereken bazı şeyler var.
I don't need to worry about it right now.
Ee, bunu almama gerek yok mu diyorsun? Yanlış yapıyorum diyorsun. Peki. Ya burada bazı mühimmat mı topluyoruz? Bir şey topluyoruz. Bir ekipman topluyoruz ama bakalım. Şöyle bir etrafa bakacağız. İhtiyacımız olan bir şeyler varsa alacağız.
I don't need to worry about it right now.
İstemiyor musun? İşine yaramaz mı? Araca binebiliyor muyum? En merak ettiğim şeylerden biri araçla etkileşime geçebiliyor muyum? Hayır. Ee, peki e, tuşlar nedir abi? Bu oyundaki tuşlar nedir? Tuş ayarları nerede abi? Ne yapacağımızı anlatan bir ayar yok herhalde. Burayı açamaz mıyız? Burayı kapatmışlar. Burası açılmıyor galiba. Gel geri dönelim. Tırmanman lazım diyor. Şu tuşla mı tırmanacağız? Ya da şey. Bir dakika.
Yok. Bu tuşlar da olmaz. Bir şeye tırmanabilirsin dedi ama onu yapamadık. Bu araca bakabilir miyim? Bakabilirim. Neymiş bu? Hemen oku. Hmm. Polis departmanından bir belge var burada. Ee, bunu yanımıza alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ee, binebiliyor muyuz? Polissin eğer, polissen eğer binmen gerekebilirdi. Bilmiyorsun. Şuraya gelelim. Bu kapı hatası. Allah kahretmesin, ödüm koptu. Ananı satayım, Allah kahretmesin. O da ne be? O da ne be? Allah kahretsin, aklım çıktı. Yapacağınız oyunun ben. Allah kahretsin, ne yapıyorsun abi? Manyak mısınız abicim siz ya? Bu nasıl bir jumpscare? Bu nasıl bir şey? Korktum lan, korktum, ananı satayım. Ya hiç beklemiyordum. Yaklaştı bak. Ne oluyor be? Allah kahretmesin. Bir saniye, bana bir saniye verin. Oğlum çok sıçradım yerimden. Beklemiyordum. Bunu hiç beklemiyordum. Ne oluyor lan? Gidiyorum ben. Etkileşim yok. Yapamıyoruz abi. Bu, buraya bir giriş yapamıyoruz. Oğlum. <laughs> Nasıl bir şey bu? Hiçbir şey yapamıyorum ha. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorum. Oğlum çok korktum. Tedirginim.
Martha, check this out.
Aha, bir şey bulduk. Gel gel. Burası kilitli.
Ooh, nice find. Maybe we can get power back up in that shed over there.
Aynen, bulduk bir şey. Buradan bir şey yapabiliriz bence. Ee, ateş met. Eyvallah. Abi bak işte bana böyle şeylerle gel. Nişan olayı. Lan! Yavaş.
You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. And I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me, and I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be.
La la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't wanna be la la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't wanna excuses, excuses, just so I can justify. But in the end it's useless. I tell myself another lie, 'cause I don't wanna be.
I don't wanna, I don't wanna, I wanna be, I don't wanna, I don't wanna be lonely. I don't wanna, I don't wanna, don't wanna be, I don't wanna, I don't wanna be lonely.
La la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't wanna be la la la, lonely, la la la, lonely, la la la, lonely. I don't wanna be.